Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Evet, bere sezonumuz geri döndü. Bugün Alsdorf'tayım şu anda ve soğuk bir hava var. Birkaç gündür güzel bir hava vardı normalde. Bugün biraz soğudu. Yeni bir video ile beraber e, sizlerle beraberim. E, bildiğiniz üzere geçen hafta bir motivasyon videosu çekmiştim ve bunu seri haline getirerek e, sizlere birkaç bir şeyler söyleyeceğimi söylemiştim. Bu, o videonun şu an ikincisini çekiyorum ve böylece de videoya başlamış oldum. Hadi gelin biraz sohbet edelim, konuşalım. Zaman zaman böyle kamera arkasına da alacağım e, ki hani şehri de size göstermiş olayım. Şu anda Alsdorf'tan başladım ama büyük ihtimal Aachen'da devam edeceğim videonun devamını. Ama bu sayede size Alsdorf'u da biraz göstermiş oluyorum hiç yoktan. Alsdorf'ta böyle kendi halinde küçük bir şehir. Benim geçen sene yaşadığım Klosterneuburg'a benziyor. E, Aachen'ın on on iki kilometre dışında kalıyor. Ee, eğer e, R W T A'ya gelmeyi düşünüyorsanız veya başka bir büyük şehre gitmeyi düşünüyorsanız, e, o şehirde yer bulamazsanız, kalacak yer bulamazsanız bile böyle alternatifler oluyor Almanya'da. Ki e, uzak, yani dışında olması, şehrin dışında olması aslında dezavantaj olmuyor. Çünkü e, çok rahat seyahat edebilme imkanınız oluyor. Yani otobüslerle, trenlerle vesaire. O yüzden bunda e, gelmeyi düşünüyorsanız eğer aklınızda bulunsun. Yani eğer yer bulamazsanız böyle bir seçeneğiniz olduğu da böyle bir bilgiyi de vermiş olayım hazır Alsdorf'u gösterirken. Burayı da özellikle göstermek istedim çünkü burası da benim geçen sene Klosterneuburg'da gittiğim e, Volkshochschule'nin A, e, Aachen bölgesinin e, Alsdorf şubesi. Böyle ülkenin her yerinde aslında bizim her zaman söylediğim gibi halk eğitim merkezleri gibi bir yer. Böyle her yerde bulunuyor. Böyle bir binası var burada da. Genelde işte e, yabancı öğrenciler için dil kursu, onun dışında e, diğer sosyal kurslarda bulunmakta burada. Burada şöyle güzel bir şeyimiz var. Böyle bir bahçemiz var şu anda, tabii soğuk olduğu için kimse yok ama yazın büyük ihtimalle çok güzel yeşillik, hala yeşil hatta. E, oturup vakit geçirmek için güzel bir yer. Evet, e, yavaştan böyle videonun asıl konusuna geçecek olursak, e, bugün birkaç bir şey üzerinde konuşmak istiyorum gene. E, belki de konuştukça aklıma gelirse başka şeylerden de bahsederim. E, burada Almanya'da yaşamın artılarından bahsedeceğim size. Yani burada yaşadığınız zaman ne gibi imkanlarınız oluyor, ne gibi fırsatlarınız oluyor. Hem ilerleyen süreçte geleceğinize dair hem de burada yaşarken e, Almanya dışarıdan çok soğuk gibi gözüküyor. E, Türkiye'deki alıştığınız ortamı burada bulamayacaksınız diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama hiç böyle olmadığını, e, burada kendi yaşadığım şeylerden de yola çıkarak çok daha farklı fırsatların olduğunu göstermeye çalışacağım, anlatmaya çalışacağım.
Evet, kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Maalesef ki dışarıda kayda devam edemedim. Çünkü e, normalde birkaç gündür bayağı güzel hava vardı. Hem Aachen'da hem Alsdorf'ta. Ama bugün benim şansıma video çekeceğim gün hava biraz soğuktu. Biraz da geç dışarı çıktım. Malum kış ayları, geçen haftalarda saati de geri almıştık. Bu yüzden hava da erken kararıyor. Öyle olunca ben de evde devam edeyim dedim. Önümüzdeki haftalarda inşallah hava güzel olursa dışarıdan çekim yaparak e, bu video serisine devam edeceğim. Diğer videolarda da gene olabildiğince şehrin görüntüsünü video aralarına koymaya çalışacağım ki siz de eğer e, bu şehirleri merak ediyorsanız ara ara kısa kısa o videoları görerek şehir hakkında, e, şehrin genel yapısı hakkında fikriniz olmuş olur. İlk olarak şundan bahsetmiştim. Almanya'nın artılarından bahsedecektim size motivasyon olması konusunda. Almanya'nın artılarından bahsederken geçen videoda belirttiğim bir şey vardı. Vize kolaylığı olması. Yani burada yaşarken Avrupa Birliği'nde yaşadığınız için birçok ülkeye rahatça seyahat edebiliyorsunuz. E, dünya vatandaşı oluyorsunuz bir nevi. Bunun dışında tabii ki dünya vatandaşı olmanızın tek sebebi vize kolaylığı değil. Yani buradaki e, kastım şu, sadece viz, e, vize olarak düşünmeyin yani. O gelen insanlarla Kore'den, Japonya'dan, Afrika'dan, Asya'dan, e, bunun dışında Amerika'dan, Güney Amerika'dan, Kuzey Amerika'dan, e, Avrupa'nın kuzeyinden, dünyanın her yerinden gelen insanlarla beraber okuma, arkadaşlık etme, onların kültürlerini tanıma fırsatlarınız oluyor. E, Türkiye'de kimi üniversitelerde böyle bir imkan var. E, benim okuduğum üniversitede Bahçeşehir'de bunu görme şansım olmuştu ama e, buradaki kadar yaygın değil. Çünkü buradaki eğitim dünyanın birçok yerinden iyi olduğu için e, insanlar aynı sizin gibi, siz nasıl Türkiye'den geliyorsanız onlar da buraya gelerek e, burada iyi eğitim almaya çalışıyorlar. Ülkenin avantajlarını ve dezavantajlarını bir kenara koyduğumuz zaman şundan da bahsedebiliriz. Biraz bireysel olarak kendimize baktığımız zaman öncelikle motivasyon bulmanız için çalışma hedefiniz, amacınız, bir hayalinizin olması gerekiyor. Ben bunca zaman e, girdiğim tüm sınavlarda her zaman kendime bir hedef koydum. Bu hedef doğrultusunda çalışmalarımı gerçekleştirdim. E, o hedef benim hayalim oldu. Ama e, gerçekleştiremesem bile, o hedefe ulaşamamış olsam bile yaptığım çalışma beni hedefimin bir altında ama memnun memnun memnunsuz etmeyecek hedeflere de ulaştırdı yani. Gene beni memnun eden, beni tatmin eden hedeflere ulaştırdı. Öncelikle yapmanız gereken, ben neden çalışıyorum? Ben ne istiyorum? Yani bu soruyu sormak kendinize. Siz ne istiyorsunuz? Siz Almanya'da mı okumak istiyorsunuz? Siz X üniversitesinde mi okumak istiyorsunuz? E, bu motivasyonunuzun olması gerekiyor. Yani bunun hayalini kurarsanız eğer işleri daha kolaylaştırırsınız. Çalışırken kendinize ona göre motivasyon bulursunuz. Ee, ne bileyim, o internette gezerken, Google'da, YouTube'da veyahut da Instagram'da, TikTok'ta gezerken o ülkeyle ya da o hedefinizle alakalı videolar izleyebilirsiniz. Görsel içeriklere bakabilirsiniz. Orada araştırmalar yapabilirsiniz. Bu sizi tabii e, zinde tutacaktır. Hedefinizin doğrultusunda tutacaktır. Açıkçası e, ben Almanya'ya gelmeden önce, bu yola girmeden önce Veyahut da o süreçte, Türkiye'deki o sürecimde en çok YouTube'dan video izliyordum ve o YouTube'daki izlediğim videolar beni, e, bu işin içinde tutuyordu yani. Evet, orada öyle bir hayat var. Benim istediğim de bu. O yüzden ben bu sürece uğraşıyorum, bu çabayı veriyorum. Geçen sene de aynı şekilde, e, dili öğrenme sürecindeyken, e, en büyük motivasyonum onlar olmuştu. Yani ben eğer burada bu işi başarırsam nasıl bir hayatım olabilir, ne gibi imkanlarım olabilir, ne gibi fırsatlarım olabilir? E, bunlara bakıyordum. O sayede o çalışmamı devam ettirebiliyordum. Siz de bunları yaparak devam edebilirsiniz, motivasyonunuzu sağlayabilirsiniz. Kendinize öncelikle bir hedef belirleyin. Bunun dışında daha önceki, bir önceki videoda bahsettiğim şu vardı. E, sizin çalışma şekliniz nasıl? Bunu bilmeniz gerekiyor. Siz nasılsınız? Yani siz nasıl yapabilirsiniz bu işi? Kendinizi tanıdıktan sonra da kendinize bir güzel program yapın. Sizin çalışma stilinizle bir program yapın. Bu program dahilinde ilerleyin. Bu programda aynı zamanda bazı es vereceğiniz, e, ta-, dinleneceğiniz, e, veyahut da motivasyonunuzu tekrar toplayacağınız aralıklar olsun. O aralıklarda işte sinemaya gitmek, tiyatro izlemek, belki maça gitmek, arkadaşlarınızla takılmak, bir çay kahve içmek, bir sohbet etmek, e, bu tarz şeylerle o boşlukları doldurun. E, bir motivasyon, e, bir psikolojik düşüklük yaşadığınız zaman bunu yaptığınız, e, sürece, o boşlukları böyle doldurduğunuz sürece güçlenerek daha uzun süre, e, ilerleyen bir sisteme girmiş olacaksınız. Bunu fark edeceksiniz zaten zamanla. O yüzden bu şekilde kendinizi bir tanıyın. Ondan sonra da bir çalışma sistemi belirleyin. O zaman fark edeceksiniz ki siz kısa zamanda veyahut da geçirdiğiniz zamanın karşılığı olacak şekilde çok fazla yol ilerlemiş oluyorsunuz. Ee, insanlarla konuşun. İnsanlarla konuşmaktan çekinmeyin. Ama şu, e, o insanların söylediği olumsuz şeyler sizi düşürmesin, geriye çekmesin. M-, e, sizin mücadele etmeniz için, çalışmaya devam etmeniz için sizi perçinlesin aksine. E, kötü bir şey söylüyorsa sen, onu haksız, o kişiyi haksız çıkarmak için bunu yapın. Onun, e, onun dışında tabii ki insanlarla konuşmak size şöyle bir artı sağlayacak. E, sizin görmediğiniz bir şeyi sizin hakkınıza bunu görmenizi sağlayabilir. Çünkü o insan size dışarıdan bakıyor, e, daha net görüyor yani. Bütünü görme şansı oluyor. Siz biraz daha kendinizi parça olarak görüyorsunuz yani. E, bu, bunu da değerlendirmeyi unutmayın yani, öyle söyleyebilirim. İnsan, yanınızdaki arkadaşınız, ailenizdeki insanlar konuşmaya devam edecek. Bazen bu şeyler size iyi gelebilir ama bazen de kötü yorumlar olacak. Sizi düşürebilecek yorumlar olacak. O yüzden bunlara kulak tıkayıp sadece ben buradan ne kapabilirim? Buradan kapacağım ne beni ileriye taşır? Bir adım öteye götürür. Benim bu sürecimde bana nasıl yardımcı olur? Buna dikkat edin yani. O yüzden, e, insanları çok fazla kafaya takmayın ama bir o kadar da takın. Şunu unutmayın ki, e, bu süreci yaşayan tek siz değilsiniz. Tüm insanlar, e, zaman zaman böyle süreçlerden geçiyor, e, ve mücadele ederek, uğraşarak, çabalayarak o süreçleri aşıyorlar. Sizin de hiçbir zaman hayatınızdaki mücadele bitmeyecek. Her zaman yeni sınavlardan, yeni süreçlerden geçeceksiniz. Ben hani, e, birçoğunuzdan belki gencim. E, Ya da e, bir büyüğünüzüm. Bunu tabii tam bilemiyorum ama e, bunun şunu söylemek istiyorum yani. Önce lise sınavı, ondan sonra üniversite sınavı. Üniversite sınavı bitti. E, baktım ki ben o anki şartlarımdan memnun değilim. Daha sonrasında Almanya'ya gelmek, Almanca öğrenmek. Önümdeki süreçte de üniversite gene tekrardan. Ondan sonra iş hayatı. Ya bu süreçler devam edip gidecek hepimizin hayatında. Önemli olan mücadele etmek, pes etmemek, kendi yolumuzu bulmak, bu e, zorluklarla başa çıkmak, bunun farkında olmak ve yalnız olmadığımızı bilmek yani. Herkes uğraşıyor, herkesin hayatında kendi farklı zorlukları var. E, bu zorlukları gözümüzde büyütmeden aslında önümüze bakmamız gerekiyor yani. Bir adım öteye gitmek mesele. Bir önceki videoda da yanlış hatırlamıyorsam bahsetmiştim. E, ben hani kendi e, girdiğim zorlu süreçlerden, yani kendime bir konfor alanı oluşturduktan sonra o konfor alanından çıkıp daha zor bir şey seçme motivasyonunu hep şu şekilde. Eğer e, güzel bir şey yaşayacaksam, e, mutlu olacaksam o işi başardığımda, o işi bitirdiğimde bunu ben yaşayacağım. Evet, etrafımdaki insanlar, ailemdeki insanlar benimle beraber o mutluluğu paylaşacaklar. Tam tersi de eğer üzüleceğim e, ya da beklediğimden kötü bir sonuç alıp e, kırılacağım bir şey olursa orada da ben üzüleceğim, etrafımdakiler de üzülecek. Ama gün sonunda tek kaldığınızda, e, odanıza girdiğinizde veyahut da evde tek kaldığınızda iyisinde de kötüsünde de bunu yaşayacak olan sizsiniz. İnsanlar belli bir yere kadar şey yapacak. O yüzden ne yaparsanız yapın kendiniz için yapıyorsunuz. Bunu da unutmayın. Yani kendinizi e, ön plana koymanız gerekiyor. E, Almanya'nın artılarından bahsettik. E, motivasyon olması konusunda aslında bu özel bir şeydi, böyle bir örnekti diyebilirim. Onun dışında motivasyon hakkında bahsettiğim e, hayal kurmanız, kendinizi tanıyıp nasıl çalışabildiğinizi bulmanız, e, zorlandığınızda motivasyonunuz, moraliniz düştüğünde e, kendinize küçük kaçamaklar yaratarak size iyi gelecek, sizi e, bir adım öteye götürecek, psikolojinizi, kafanızı toplayıp ders çalışmanıza tekrardan motive edecek şeyler bulmanız. Etrafınızdaki insanların konuşacak olması ama sizin buradan sadece sizi bir adım öteye götürecek şeyleri seçmeniz gerektiği, insanların sizin göremediğiniz şeyleri göreceğini kabul edip ama hakkınızda konuştukları kötü şeyler veyahut da iyi şeyleri çok fazla takmadan kafaya, sadece sizi bir adım öteye götürecek, size faydası sağlayacak şeyleri yorumlamanız gerektiğini. Son olarak da insan, her insanın, hepimizin hayatında bu süreçlerin devam edeceği, sınavların, Ha, e, uğraşmamız gereken zorlukların bitmeyeceği, bu konuda tek olmadığımız ama uğraşarak, çabalayarak başarabileceğimizden ve kendimden de kendim bu süreçleri nasıl atlattığımdan bahsettim. E, bu serinin devamı gelecek. İnşallah hava daha güzel olursa dışarıda çekmeye devam edeceğim. Aşağıdan abone ol butonundan e, abone olarak kanalımı takip edebilirsiniz. Bu serinin devamını merak ediyorsanız e, kanalı takip ederseniz ilerleyen süreçlerde gelen videoları kaçırmamış olursunuz. Sizin de eğer farklı fikirleriniz varsa, öğrenmek istediğiniz şeyler Almanya hakkında, e, yaşam hakkında, Almanya'daki yaşam, üniversite hayatı vesaire yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince bu konuda e, çekmeye çalışıyorum. Sizin yorumlarınıza dikkat etmeye çalışıyorum. Videoyu paylaşırsanız bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca videoyu buraya kadar izlediyseniz bana zaten çoktan destek olmuş oldunuz. Ee, başka video önerileriniz varsa dediğim gibi tekrardan bunu belirtmeyi unutmayın. Çünkü ben de bu doğrultuda ilerleyebiliyorum zaten. Kendi aklıma gelenler ve bunun dışında da sizden gelen e, sorular, yorumlarla beraber ilerliyorum. Videoyu paylaşmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Bugünlük bu videodan bu kadar. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.